Hani, hani sen bana susuyorsun ya, bilmiyorsun hikayem olduğunu. Ruhuma açtığın kapıları kapayıp, düşlerinden aldığım ışığı karartıp yüreğinle kurutuyorsun ağlayan gelin çiçeklerini. Senden kalan bir gülün gövdesinde bir umut deyip tutunuyorum. Yokluğunla titreyen dallarını, yapraklarına konan kelebekleri, bulutların merhametini, gökkuşağının kalbini, hasretimin sessizce dokunduğu dağların, bana hani şiir okuyan yamaçlarını, yılkı atlarını, sel sularını, onarılmayı bekleyen minareleri, muhacir evlerin ayakta kalan yorgun duvarlarını, mahalleyi, şehri, ülkeyi, yeryüzünü, yeryüzünü hayalinle süslüyor parmaklarım. Hani sen bana susuyorsun ya, bilmiyorsun hikayem olduğunu. Tebessümün renginde beyaz yok, mavi yok, kardelen ve su. Alabildiğine uzanan ufuklarda deli kırmızı yok, çoğalan rüya. Çığlığı duyulmayan dudakları morarmış, dağları dumanlı bir gezginim ben. Yanılgısını yorgan, korkusunu yastık yapan bu çağın dikenli tellerinde avuçları parçalanmış bir adam. Sus bakalım, gün gelince o feryat çağırmayacak mı ayaklarını? Hani sen bana susuyorsun ya, sus bakalım, susacak mı perdeler? Uzun ve sonsuz bir muamma bizimki. Geceden gündüze doğru, topraktan denize, gökten güneşe. O eski zaman yağmurlarıyla damlaya damlaya Leyla oluyorsa dergahımda gözlerin, suskunluğun neye yarar? Gece gündüz tükenmişim yollarda. Ne ceylanlar beni anlıyor şimdi, ne sessizlik, ne yalnızlık, ne rüzgar. Sen ki kırk kelimeden filizlenip hayatımı kuşatan, kırk hicran tohumunun tek çiçeğisin yurdumda açan. Dualarımın esrarlı elçileri yüzünü saklıyor ısırganlardan. Bir kadın kendini aynalarda aramaya başladıysa gün boyu, bir tahta bavuldur yüreği şimdi. Hikayemi meczuplara anlatan.
Gün gelir görürsün evlerin neden duman tütmüyor bacalarından. Bir bakarsın pencere yok yerinde, bir bakarsın kapılar. Saçlarını savurdu da yeryüzü, tülbentlere sarıp umutlarını saklarsın gecenin kuytularından. Nihayetinde bütün şiirler çağın en vefasız sözlüklerinden alır gider yaslı kelimeleri. Bir kadın kendini aynalarda bulmak için ağlar durur her akşam. Hani sen bana susuyorsun ya, bilmiyorsun hikayem olduğunu. Gün gelir okursun sararmış defterlerin sahipsiz kalan yapraklarında. İşte o gün susar içinde şarkı.